Beraber Futbol Strike oynuyoruz ve başlayalım. Hemen girelim ve oynayalım. Hemen hemen oyun oynaya girelim. Ve bu sefer arkadaşlar 1000 TL yapıyoruz. 1000 oyun parası yapıyoruz, ne TL'si. Yanlış dedim. Ve Lukja gelmiş. O nasıl bilmiyorum. Ve başlayalım. Nereye atacak? Of oy. Rabona attı ama olmaz. Bizde geçmez. Ben ters köşeyi vurmak istedim ve gol. İşte bu. Hayır, gol attık. Attılar. Çok güzel bir gol. Kurtardım. Hemen ters köşeye atacaktım. Aa, gol. Yanlışlıkla elim kaydı. Hayır, yine yere yaptım yanlışlıkla. Bunu atarsam bitiyor. Yakın köşeye attım. Ve direkt bunu kurtarmam lazım. Ve kurtardım ve kazandım. Yes, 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 yes. Hemen ikinciye geçelim. Yeni maç diyelim, oynayamazmış. Hemen tekrardan oynaya girelim ve bu sefer de 5000 yapıyoruz. 5000 param olmadığı için 1000'e devam ediyoruz. Ben unuttum onu. Ama bu 1000'den sonra girebilirim oraya. Hemen ve kurtaramadım. Ve kurtardı. Şu an yeniyor. Hemen. Ve gol attı. Hemen şuraya golümüzü garantiledik. Evet. Çok güzel bir gol. Hemen şuraya gidelim. Ve kurtardım. Şu an çok güzel. Hayır. Aa, gol attık. Biz gol atmışız. Şu an hiçbir şeyin farkında değilim. <laughs> Hayır ya.
Bunu atmam lazım. Ters köşeye düz direkten dönecek. Kurtardı. Bunu kurtarmam lazım. Hayır. Yendi beni. İlk defa kaybettim. 4-2'de. Hemen şuradan bir daha oynaya girelim. Şuraya giremiyoruz. Bir tane daha oynamak zorundayız. Onu alırsak giriyoruz ama. Ben diye birisi katıldı. İşte ben diyor. Attım yakın köşeye. Direkten dönüyor. Bu çok büyük bir kayıp. Kurt o dışarıdaymış o. Şuraya attık tekrardan. Direkten gol giriyor. Ne demiş Hasan Mustan? Direksiz bir video meyvesiz ağaca benzer. Hayır, yine direkten dönüyor. Ne oluyor? Yine direkten dönüyor. Ne oluyor? Hayır. Çok kötü bir... Hiç şey yapamadım. Bu çok kötü oldu benim için. Bir daha oynayacağız. Ama bu sefer yeneceğiz. Guest 217 Dur, okuyamadım. Yakın köşeye çok güzel tertemiz gol. Tamam. Bir. Bu sefer kaybetmeyeceğim. Çok geç kaldım. Ama bu sefer yeneceğim. Hemen şunu da ata kurtaralım diyecektim, kurtaramadım. Şu an ikimiz de 2'de 2 gidiyoruz. Ben yakın köşeye atmak istedim ve gol attım. O atacak şimdi. Ve dışarıda yes. Şunu atarsam bitiyor. Ters köşeye attım ve gol. Ve gol atıyor. Aa, dışarıda biz kazandık. İşte bu, demiştim size kazanacağım diye ve kazandım. Hemen şimdi ana sayfaya gidip şanslı vuruşu oynayacağız. Şimdi arkadaşlar daha farklı bir oyun oynayacağız.
Ve o zaman öyle atmamamız gerekiyor. Bu kadardı. Hemen biz şey yapmamıza devam edelim. Guest 372 709 727 geldi. Ve başlayalım. Kurtaracağız. Hayır. Biz de yakın köşeye atalım. Hayır, kurtardı. Bu çok kötü bir şey oldu bizim için. <laughs> Oynattım elimi ama olmadı. Ve yanlışlıkla alttan oldu herhalde. Ve kurtardım. Hemen uzak köşeye atalım. Hayır, kurtardı. Bu bizim için çok kötü. Biz de kurtarmamız lazım. Hayır, o direkten döndü. Çok güzel bir şans. Ama bu gol olması lazım. Hayır, kaybettim. Bunu kurtarmam lazım. Hayır. Hayır ya. Olamaz. Kaybettim. Yapacak bir şey yok. Yeni maç oynamak istiyor mu diye sorduk. Cevap bekliyoruz. Ve arkadaşlar oynamak istedi adam ve oynuyoruz. Bu sefer yeneceğim. Yine kurtardı. Bu adamın kalecisi çok iyi. Köşeye atmak istedim ve gol. Tamam. Şurayı da kurtaralım. Yes. Tamam. Bir golümüz var rahat. Yakın köşeyi de direkten dönmesin. Tamam. Güzel. Hemen şurayı da kurtardık. Kaleci David De Gea. Şimdi Messi. Messi gerildi. Messi vurdu ve gol. Gol atıyoruz. Ve arkadaşlar yeni bir şey öğrendim. Onu da şimdi göstereceğim size. Hemen yeni maç dedim. Ve yine aynı adamla yapıyoruz. Şimdi çok güzel pataklayacağım. <laughs> Ve kurtardım. Artık alıştım arkadaşlar. Hayır, yanlış yaptım. Kurtarabilir.
Çok erken atladım ve gol attı. Stop fake yaptım. Yeni bir şey öğrendim. Ondan dolayı o güzelmiş. Ve kurtardım. Şu an 1-1 gidiyoruz. Ben şuraya atacağım da direkt olmasın. Kurtardı. Hayır, bunu kurtarmam lazım. Kurtaramadım ya. Çok erken bastım. Bunu atmam lazım o zaman. Hayır. Ne oldu? Adamın internet bağlantısı gitti arkadaşlar. Ve yine bundan oynuyoruz. Adamın internet bağlantısı gitti. Ve yine tekrar oynayacağız. Hemen başlayalım. Bunu kurtaracağım. Ve kurtardım. Yes. Hemen şunu. Hayır, yanlış attım. Aa, ama gol oldu. Çok erken erken kaldım. Oo, yine gitti. Adamın internet bağlantısı gidip gidip duruyor. Neyse. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.